Yer değiştiriyor. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi sizi buraya almamın sebebi bir yangın anında ilk müdahale edecek olan sizlersiniz. Önce görsel, ondan sonra sesli, daha sonra okuma. Görsel bizim için her zaman beynimizde bazı şeyleri daha fazla, yani yüzde seksen beş oranında bazı bilgileri daha kalıcı hale getirebiliyor. Ne demek? A sınıfı, B sınıfı ve C sınıfı yangınlara bu tüple müdahale edebilirsiniz demek. Yani A sınıfı neydi? Katı yangınlar. B sınıfı neydi? Sıvı yangınları. C sınıfı neydi? Gaz yangınları. Kırıldı, mühür kırıldı. Rüzgar arkamıza aldık. Hedefimizi küçülttük. Bu arkadaşlar.
Bir ayağın arkasına ateşin olduğu yere, aleve değil, ateşin olduğu yere.